Tava keki yaptınız mı? Yapmışsınızdır. Yapmayanlarınız mısır unuyla yaptı mı? Onu bilemiyorum. Şimdi mısır unu işin içine girecek. Mısır unu koyduğumuz zaman dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir pankek olacak. Ekstra ne yapacağım? Ekstra cheddar koyacağım arasına. Biraz da maydanozla böyle bir lezzet vereceğim. Bütün bütün kullanacağım için maydanozları görsellik de katacak. O cheddar sıcakken böyle bir akacak içinden. Of of of! Bunu yedikten sonra başka pankek yapar mısınız? Çok emin değilim. Pankek nasıl yapılır? Elde çırpıcıyla yapılır. 2 dakikada çık çık, çok da fazla çırpmadan şöyle bir karıştırırsın malzemeyi. Ben bugün nerede yapacağım? Bosch VitaPower'da yapacağım. Neden? Çünkü pankekin pofuduk pofuduk olmasını istiyorum. Bugün yapacağımız pankekin bir farkı da işte bu olacak. Dışarıda bir sürü pankek yeme ihtimaliniz var. Ama böyle bir pankeki emin olun sadece evde yapıp yiyebilirsiniz. Yani ne diyoruz? En güzeli evde. Hafta sonu kahvaltısı benim için çok önemli. Hafta sonu kahvaltılarında da tekrar yapmamak benim için çok önemli. O yüzden de pankek uzun aralıklarla da olsa o daire içinde kalan çok önemli yiyeceklerimden bir tanesi benim. Yani içindeki malzemeler değişse de bugün yapacağım gibi pankek mutlaka birkaç hafta içinde hafta sonu kahvaltılarımda olan bir yiyecek. Maydanozun güzel iri yapraklarını böyle çıkartıyorum. Ekmek yaparken de bu taktiği kullanırım bazen bazı ekmeklerde. Şimdi pankekte de ilk defa deneyeceğim. Şimdi bunlar yetebilir. Zaten hazırladığım pankekte 2 kişilik falan bir pankek olacak, 2 yumurtayla. Cheddar peynirleri de küçük pankeklerin arasına koyulabilecek ebatta ikiye kesiyorum. Her bir pankekin içine koyacağım. Şimdi hamuru hazırlayabilirim. 4 kaşık normal un koyuyorum. Dolu dolu tepeleme 2 kaşık mısır unu koyuyorum. Kabartma tozu koyuyorum. 2 yemek kaşığı da yoğurt koyacağım. Hatta şu yoğurdun suyunu da ekleyeceğim. 2 tane de yumurta. Tık! Burada çırpmamın aslında en büyük <laughs> pratikliği tavaya çok rahat akıtabilmem olacak pankek hamurunu. Çünkü bunları biliyorsunuz böyle kaşıkla al, kepçeyle al, bilmem neyle al. Of yani. Şimdi böyle böyle akıtacağım. Göreceksiniz rahat rahat tık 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 tık. Peynirleri de koyacağım içine. Oh mis gibi pişiriyoruz. Hadi bakalım. Elektrikli ocaklar için kullanımı zor diye düşünebilirsiniz ama bu kadar kademeyi istediğiniz gibi ayarladığınız bir ocak aslında işleri çok kolaylaştırıyor.
Şimdi şöyle maydanozlar da işin böyle işte süsü oluyor. Arka tarafı kötü olur ya hep pankeklerin. Arka tarafını güzelleştirin diyoruz. Birazcık da o çıtır çıtır maydanozun güzel lezzeti olacak. Bakar mısınız cheddar'ın güzelliğine? Of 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 of. Dünyanın en güzel peynirlerinden bir tanesi. Size ne kadar güzel olduğunu burada anlatamam. Bu tip videolarda, tarif videolarında bunu böyle aman çok güzel oldu, öyle de oldu, böyle de oldu demek gerekiyor belki. Bilmiyorum. Ben gerektiği için yapmıyorum. Gerçekten mükemmel. Yapın, yazın, yorum yapın. Ne hissettiniz yazın. Afiyetle.